Herkese merhabalar, günaydınlar arkadaşlarım, hayırlı cumalar. Ben bugün BİM'e geldim ve sizler için çekim yapmak istedim. Bakalım bu hafta BİM'e neler gelmiş, hep beraber görmüş oluruz arkadaşlarım. Ve kanalıma da abone olmayı, bana destek olmayı falan unutmayın. Bana destek olan herkese çok ama çok teşekkür ederim. Hadi bakalım ne gibi ürünler gelmiş, hep beraber görelim. Arkadaşlarım sizlere ilk göstereceğim ürünlerden Derin Modern Line Din diye geçiyor arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Bunun da fiyatı Smart tartı oluyor bu. Fiyatı ise 70 lira. Şu şekilde göstereyim ben. Gayet güzel. Bluetooth bağlantılı Smart tartı. Fiyatı 70 lira. Bakın bir de böyle Benante markasının kesme tahtası var arkadaşlarım. Şu şekilde sizlere göstereyim. Gayet güzel. Bu tarafı böyle ahşaptan oluşuyor. Şöyle bir göstermeye çalışayım. Bu tarafı da daha farklı arkadaşlarım. Şöyle. Böyle çift taraflı bir kesme tahtası arkadaşlarım. Şöyle göstereyim ben sizlere. Fiyatı ise 60 lira. Gayet büyük ve güzel arkadaşlarım. Düşünüyorsanız alabilirsiniz. Güzel bir tahta. Arkadaşlarım bir de özellikle bu hafta bebek ürünleri çok gelmiş. Şöyle mutfak ürünleri pek fazla gelmemiş ama çoğunlukla bebek ürünleri. Hemen onları da zaten çekerim. İlk önce böyle bir mutfak ürünlerini çekeyim sizler için. Bir de şöyle kapaklı baharatlıklardan var. Şöyle göstereyim. Üstü böyle mermer desenli, kapaklı, desenli kapaklı baharat seti olarak geçiyor. Dörtlü bir şekilde. Bu da şöyle göstereyim. Gerçekten çok da güzelmiş. Fiyatı ise 40 lira. Şu şekilde. Bakın bir de şöyle Paşabahçe'nin 12 parçadan oluşan çay seti var. Dantel çay seti olarak geçiyor. Şu şekilde sizlere göstereyim. Şöyle bir dalgalı böyle bir tabağı var. Şu şekilde de bir bardağı var. Da gayet güzel. Şöyle alt kısmı böyle daha geniş. Burası böyle daha ince. Üst kısmı da şöyle geniş geliyor. Şu şekilde sizlere göstereyim. Bunun da fiyatı 25 lira. Gayet uygun bence arkadaşlarım. Şu şekilde. Dediğim gibi ona 12 parçadan oluşuyor. 6 bardağı, 6 da bardak altlığı var, tabağı. Hemen burada ise şöyle tekrardan Paşabahçe'nin çok güzel ve büyük bir sürahisi var. Bu 2 litrelik arkadaşlarım. Şöyle sizlere çıkartıp bir de yakından göstereyim. Gerçekten çok güzel görünüyor. Hemen şöyle çıkartayım.
Bu da bakın bu şekilde. Şöyle kapak kısmı. Kapak kısmı bir de vakumlu arkadaşlarım, bilginiz olsun. Şöyle bir yazılı. Fiyatı ise 18 lira. 2 litre hacminde 18 liralık bir fiyatı var. Hemen bir de ise şöyle ayaklı kayık cam sunum tabağı var arkadaşlarım. Bu da bu şekilde. Hemen bunu da ben çıkartıp sizlere yakından göstermeye çalışayım. Bakın arkadaşlarım, bu da bu şekilde gerçekten çok güzel. Ayaklı sunum tabağı olarak geçiyor. Bunun da böyle fiyatı 30 lira. Gayet güzel ve büyük böyle. Ve bir de Glass in Love markasının borosilikat tenceresi var. Bu 300 milimlik, yani 3 litrelik arkadaşlarım. Hemen bunu da sizlere çıkartıp yakından göstereyim. Bu da gayet güzel duruyor. Bakın arkadaşlarım, şu şekilde böyle bir kapağı da var. Hemen şöyle kapağını da göstereyim sizlere. Bu da gayet güzel. Bunun da fiyatı 119 lira. Ama büyük arkadaşlarım, dediğim gibi 3 litre hacminde, yani 3000 cc büyüklükte, fiyatı ise 119 lira. Çok da güzelmiş. Bu şekilde. Bakın hemen burada ise spatula ve fırça seti var. Şöyle sizlere göstereyim. Bu şekilde benekli fırça ve spatula seti. Şöyle iki spatulası var. Bir tane de fırçası var. Bu da gayet güzel görünüyor. Bunun da fiyatı 40 lira. Bu şekilde böyle ahşap saplı, silikon başlıklı spatula ve fırça seti. 40 liralık fiyatı var. Bakın burada ise biberon fırçası var. Şunu da hemen göstereyim sizlere. Burada böyle şişeler için, biberonlar için böyle fırça gayet de güzel. Fiyatı ise 5 lira. Bakın hemen şöyle bebekler için kulplu su bardağı var arkadaşlarım. Bunun da fiyatı 20 lira. Gayet güzel. Bu şekilde sizlere göstereyim. Bir de mavi rengi vardı ama kalmadı. Bir tek bu kaldı. Bir de şöyle 3 bölmeli melamin mama tabağı var. Şu şekilde göstereyim hemen sizlere. Farklı desenleri de var sanırım. Şöyle gayet de güzelmiş. Şu şekilde olanı da var. Çok güzel.
Şu ikisini al da şu şey al.
Bunların fiyatları ise 13 lira. Hemen göstereyim. Bakın bir de şöyle Chef's markasının krep tavası var. 26 santim çapında bu da. Bu da gayet güzel. Şu şekilde sizlere göstereyim. Bunun da fiyatı ne kadarmış? 30 lira. Hemen bir de şöyle nar dökücü var arkadaşlarım. Şöyle.
Bu böyle işe yarar mı bilemem. Güzel de görünüyor. Hem nar dökücü hem böyle portakal, limon, mandalina sıkacağı da var yanında. Bu şekilde fiyatı ise ne kadarmış hemen bakayım. 17 lira. Arkadaşlarım bir de şöyle metal kayık ekmeklik var. Bu çok güzel. Bundan ben de almıştım. Çok da kullanışlı. Siz de düşünüyorsanız alın bence. Çok güzel çünkü. Bir de bunun beyazı var. Hemen onu da göstereyim. Bakın bir de şöyle beyaz rengi var. Gerçekten çok güzel. Böyle bir de büyük arkadaşlarım. Masada da çok şık duruyor. Emin olun çok güzel bunlar. Fiyatı ise 13 lira. Bakın arkadaşlarım burada ise böyle kulplu maşrapa var. Bu 1,5 litre hacminde, şu şekilde göstereyim sizlere. Gayet de güzel de görünüyor. İş görür. Fiyatı ise 4,5 lira. Arkadaşlarım bir de şöyle Leton markasının erkekler için böyle fermuarlı sivitleri gelmiş. Bu şekilde göstereyim. Böyle bu tam fermuarlı. Fiyatı ise 60 lira. Şöyle hemen göstereyim sizlere. Böyle bedenleri de var zaten. Large'ı var. X large'ı var. Şöyle göstereyim hemen.
Bakın halinde almadım.
Bunlar da böyle koyu gri diyebiliriz rengini. Hemen bir diğeri ise şöyle.
Ne bileyim valla bir şey var milyon.
Bu da yarım fermuarlı sanırım.
Tamam hadi. Bir de onlu kavanoz kapağı var.
Şöyle göstereyim.
4 milyon alayım mı?
Bu da şöyle.
He.
Diğeri tam fermuarlıydı. Bu da yarım fermuarlı arkadaşlarım. Gayet de güzeller. Ben hemen birazdan zaten kalitesine de bakarım. Çünkü soran arkadaşlarım da oluyor. Bu da medium'dan X large'a kadar var arkadaşlarım. Şu yarım fermuarlı fiyatı ise 50 lira. Diğeri ise 60 liraydı. Hemen burada pijama takımı var.
Değil mi seneye?
Soft pijama takımı olarak geçiyor.
Seneye almak bir tanesine kadar olacak.
Şöyle göstereyim sizlere. Bu şekilde böyle bir
Hı.
açık turuncu bir rengi var bunun. Değişik bir rengi var. Hemen bir de şöyle mavi bir rengi var. Bu da gerçekten güzelmiş.
Ha.
Şöyle göstereyim sizlere.
Tamam aldım o zaman ben de. Sen istiyor musun?
Fiyatları 75 lira arkadaşlarım şu pijama takımlarının. Small'dan X large'a kadar var, bilginiz olsun.
Hı hı.
Güzel.
Bana.
Hemen burada ise bakın çocuklar için oyuncak motosikletlerden var. Şu şekilde göstereyim. Kırmızı rengi çok güzel. Dediğim gibi bu hafta böyle bebek ürünleri geldi. Çoğunlukla mutfak ürünleri, birkaç ürün geldi ama çoğunlukla bebek ürünleri geldi arkadaşlarım. 19.90 yani 20 liralık bir fiyatı var bu motosikletleri. Şöyle göstereyim. Bakın burada ise böyle
Anne bu nevresim takımını sen alacak mıydın?
baskılı sepet diyor. Bebek sepeti. Şu şekilde göstereyim. Çok da güzel.
Alınacak mıydın?
Evet.
Şöyle farklı farklı rengi ve deseni var arkadaşlarım. Şunları sizlere göstermeye çalışayım hemen. Bir de şu şekilde olanı var.
Dün sordum, bilmiyorum ki dedi.
Gerçekten güzeller. Fiyatları 35 lira.
Aa, Dilek abla yapmış anne.
Bakın hemen burada ise bebekler için figürlü yelekler var. Şöyle bebek yelekleri. Şöyle hemen göstereyim sizlere.
Evet. Neyse o sonradan soracağız.
Bunlar da gayet güzel.
İyi tamam anne.
Bir de şu şekilde olanı var. Şöyle.
Tamam anne.
Hemen şunu da göstereyim.
Hadi görüşürüz.
Çok da güzeller. Tane fiyatı 14,5 lira. Şöyle. Bir de figürlü bebek silikon önlüğü var arkadaşlarım. Şöyle göstereyim. Çok şirin, çok güzel de duruyor. Farklı renkleri var. Hemen onu da göstereyim. Bir de şu rengi var. Bunlar da böyle tane fiyatı 20 lira. Çok güzel duruyor ama. Arkadaşlarım bakın burada ise triko patiklerden var. Çok güzel bebekler için. Fiyatı ise 6 lira. Gerçekten güzel. Hemen burada ise Vesoft patiklerden var. Şunlar Vesoft patik. Triko patiklerden kalmadı sanırım. Şurada. Bir de şöyle olanı var. Böyle çoraplardan var. Üçlü bir şekilde. Ve bunlar da organik çorap olarak geçiyor. Fiyatı ise 8 lira. Farklı böyle olanı da var. Şu böyle erkek çocuğu için. Bu pembesi ise böyle kız çocuğu için sanırım. Gerçekten çok güzeller. Üçlü bir şekilde 8 lira organik arkadaşlarım. Hemen bir de şöyle göstereyim sizlere. Bebekler için bu şekilde makas ve tırnak makası var. Bunun da fiyatını bir görebilsem. Fiyatını göremedim. Görürsem mutlaka söylerim arkadaşlarım. Şu an göremedim. Kusura bakmayın. Bu şekilde göstereyim hemen. Ve bir de tekrardan bebekler için böyle çıt çıtlı ayakkabılar var. Bu şekilde göstereyim sizlere. Şöyle bir şu şekilde. Gayet güzel. Bir de şöyle kız çocuğu için de var. Bu da çok güzel duruyor. Şöyle. Bunların da böyle fiyatları 30 lira arkadaşlarım. 22 numaradan 24 numaraya kadar var. Bakalım. Burada da şöyle güvenlik ürünleri var. Bunlar da ne kadardı? Fiyatı 5 lira arkadaşlarım. Böyle bu priz koruyucu, yani priz kapağı. Bunlar da gayet iyi.
Şu da aynı sanırım. Hemen güvenlik ürünlerin devamı buradaymış. Burada böyle neymiş? Çok amaçlı kilit olarak geçiyor bu da. Farklı farklı güvenlik ürünleri var arkadaşlarım. İhtiyacınız varsa alın. Raylı dolap kilidi olarak geçiyor bu da. Bu şekilde göstereyim. Fırın buzdolabı kilidi olarak geçiyor bu da. Bakalım başka var mı diye. Çok değişik değişik çeşit çeşit böyle güvenlik ürünleri var. Pencere kilidi. Bakalım burada köşe koruyucu var arkadaşlarım.
Bakın diğer BİM'de de varsa ben ona bakayım.
Burada da çekmece kilidi var. Dediğim gibi farklı farklı güvenlik ürünleri var bebekler için.
Kuru emzikleri yemişler yamyam zıparlar var ya.
Fiyatları ise tane fiyatı 5 lira.
Havaları.
Bir de şöyle ikili emziklerden var. Bunların tabi böyle mavi rengi de var ama şu an bir bu kaldı arkadaşlarım. Bugün gerçekten çok yoğun bir gündü. Çünkü bebek ürünleri gelmişti. Fiyatı ise böyle ikili bir şekilde 9 lira. Arkadaşlarım bakın bir de bebekler için böyle müslüm bezlerden var. 90'a 110 santim olarak geçiyor büyüklüğü. Şu şekilde. Bir de şöyle bir desenlisi var. Fiyatı ise 20 lira. Hemen bir de şöyle bebek pijama takımı diyor ama tabii ki bulabilirsem. Bunlar da şöyle müslüm bez farklı desenleri var burada da. Şöyle. Burası biraz fazla karıştı. Dediğim gibi çok yoğun bir gündü. Çünkü bebek ürünleri gelmişti. Pijama takımı. Arkadaşlarım bakın bir de böyle bebek üst var. Şöyle. İkili bir şekilde fiyatı 60 lira. Bir de şöyle bebek böyle ikili pijaması var. Bunun da fiyatını hemen görürsem söyleyeyim sizlere. Şu an göremedim. Alt pijama evet buradaymış. Bunun da fiyatı 50 lira. Şöyle üst olanı ise 60 liraydı. Bakın arkadaşlarım bir de böyle 5 parça zıbın seti var bebekler için. Şu şekilde göstereyim hemen. Şurada da zaten içinde ne olduğu görülüyor. Şöyle üst zıbın olarak geçiyor. Zıbın altı, önlük, bir de şapka, eldiven bu şekilde 5 parçadan oluşuyor. Hemen şöyle göstereyim. Gayet de güzelmiş. Fiyatı ise 25 lira. Bakın bir de Velsoft patikler var. Kız çocukları için arkadaşlarım. Şöyle göstereyim hemen. Rengarenk böyle farklı farklı renklerde Velsoft patikler. Bunlar da gerçekten çok güzeller. Şöyle farklı farklı renklerde. Başka bakalım var mı burada? Evet. Bir de şu şekilde olanı var.
Hemen şöyle olanı da var. Fiyatları ise 8 lira. Bakın bir de şöyle bebek nevresim takımı var. Şu şekilde göstereyim. Desenini. Bu da gayet güzel. Bu şekilde nevresim 100'e 150 olarak geçiyor. Çarşaf 110'a 160 olarak geçiyor. Yastık ise 35'e 45 olarak geçiyor. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bir de sanırım 2 adet yastığı var. Şu şekilde mi? Böyle göstereyim. Ve bir de şu desende var. Fiyatı ise 60 lira. Hemen burada ise bakın figürlü bebek yastığı var. Şu şekilde. Gayet de güzelmiş. Çok tatlı da duruyor. Böyle filli sanırım bu. Evet. Fiyatı ise 23 lira. Bakın bir de şöyle ikili desenli bebek body'leri var. Şu şekilde göstereyim. Bunlar ikili bir şekilde 12 ay ve 18 ay arası oluyormuş arkadaşlarım. Farklı olanları da var. Şöyle. Fiyatları ise 40 lira. Hemen bir de şöyle body'ler var. Bunlar da böyle body olarak geçiyor. Kısa kollu, fiyatı ise 35 lira. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle bebekler için kundak havlusu var. Şöyle göstereyim. Bu da bu şekilde. Fiyatı ise 20 lira. Bakın burada da böyle ikili desenli bebek body'den var. Fiyatı 40 lira. Farklı bir rengi ve deseni. Arkadaşlarım bir de kadın polar ev patiği var. Şöyle göstereyim ben sizlere. Bunlar da böyle 38 numaradan 40 numaraya kadar oluyormuş arkadaşlarım. Bilginiz olsun. Hemen bir de şöyle grisi de varmış. Bu da evet. Hepsi böyle 38 numaradan 40 numaraya kadar oluyor. Dediğim gibi gayet güzel. Başka bakalım farklı rengi de var mı? Evet. Şöyle bir rengi de varmış. Hemen şunu da göstereyim sizlere. Şöyle bu renklerden oluşuyor arkadaşlarım. Pembesi, böyle mavi tonlarına kaçan bir rengi var. Bir de böyle açık pembe var. Bir de böyle farklı bir rengi var. Başka renkleri var mı diye bakıyorum. Yok. Sadece bunlardan varmış. Şöyle. Tane fiyatı ise 7,5 lira. Şu şekilde de göstereyim ben sizlere. Gayet de güzelmiş arkadaşlarım. Arkadaşlarım bakın bir de bebekler için şöyle ana kucağı var. Bunun fiyatı da 149 lira. Şu şekilde gayet de güzelmiş. İçinde böyle yastığı var. Çok güzel.
Gerçekten çok beğendim. Fiyatı 149 lira. Arkadaşlarım bakın bir de bebekler için şöyle aktivite minderi var. Bu şekilde fiyatı ise 60 lira. Piccolo Mondi markasının şu şekilde göstereyim sizlere. 60 liralık bir fiyatı var. Gayet de güzelmiş. Arkadaşlarım bakın bir de böyle çamaşır selesi var. Şu şekilde sizlere göstereyim. Gayet de güzel. Farklı rengi var mı diye bakıyorum. Evet. Bir de şöyle pudra pembesi tonlarında var. Şunu da şöyle göstereyim. Fiyatı ise 20 lira. Bakın bir de 13 litre hacminde şöyle bir su kovası var arkadaşlarım. Bunu da göstereyim sizlere, böyle şeffaf su kovası. Bu da gayet güzel. Fiyatı ise 15 lira. Arkadaşlarım bir de şöyle çocuklar için mama sandalyesi var. Şu şekilde göstereyim sizlere. Bunun da fiyatı 100 lira. Arkadaşlarım bir de bakın şöyle Kumtel markasının 9 dilimli yağlı radyatörü var. Şu şekilde ısıtıcı. Bunun da fiyatı ne kadardı? Hemen bakayım. Bakın bunun fiyatı da 399 lira. Bu şekilde 2000 watt gücündeymiş arkadaşlarım. Bir de şöyle polis istasyonu var. Şu şekilde farklı farklı olanları da var tabii ki. Şu polis istasyonu olarak geçiyor. Bir de şöyle olanı da var. Hemen bunu da göstereyim. Bu da böyle şöyle bir çevireyim hemen. Bir de şöyle itfaiye istasyonu var. İki çeşitten gelmiş, bir polis bir de böyle itfaiye olanı gelmiş. Bunların fiyatları da böyle 50 lira. Bakın bir de şöyle çocuk basamağı var arkadaşlarım. Şöyle farklı renklerde var tabii ki. Şu an çıkartamıyorum ama altta yeşil ve mavi rengi de var. Bir de böyle pembe rengi var. Fiyatı ise 20 lira. Bir de şöyle çocuklar için böyle buharlı lokomotif var. Şu şekilde göstereyim. Bu da gayet çok da güzel duruyor. Fiyatı 30 lira arkadaşlarım. Hemen şunu da göstereyim. Bir de şöyle yumurtalıklardan var. Şöyle bir yumurtalık. Fiyatı ise 5 lira arkadaşlarım. Gerçekten çok da güzelmiş. Fiyatı 5 lira, dörtlü yumurtalık. Bir de şöyle müzikli ilk oyuncağım var arkadaşlarım. Bunun fiyatı da böyle 40 lira. Şöyle göstereyim. Bir de şöyle çocuklar ve bebekler için böyle ilk kitaplarım diyor. Şu şekilde göstereyim. Bunlar da gayet güzel ve eğitici olur arkadaşlarım. Fiyatları, tane fiyatı 3,5 lira. Bir de şöyle sürtmeli karma araçlar var ama sadece bu tek kalmış. Fiyatı ise 8,5 lira. Bir de şöyle Pisa markasının oyuncak araba var. Bu şekilde farklı olanları da var. Tabii ki şöyle göstereyim hemen, kırmızısı. Bir de şöyle mavisi.
Pembesi, farklı farklı renkleri var. Tane fiyatı ise 6 lira. Bir de şöyle çocuklar için bulpak sevimli hayvanlar var arkadaşlarım. Bunda fiyatı 25 lira. Gerçekten çok da güzel, eğitici olur. Dediğim gibi fiyatı 25 lira. Bakın bir de şöyle kaplumbağa çıngırak var. Bunda tane fiyatı 8,5 lira. Hemen şöyle bir de mavi rengi de varmış. Gerçekten çok da güzel. Fiyatları 8,5 lira. Arkadaşlarım sizlere bütün ürünleri gösterdim. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur. Dediğim gibi çoğunlukla bebek ürünleri gelmişti. Zaten birkaç üründe böyle mutfak ürünleri gelmişti. İnşallah beğendiğiniz ve sevdiğiniz bir video olmuştur arkadaşlarım. Başka videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.